Elimden kaçmasına izin veremem. Oh, kapıyı aç çabuk sersem! Orada öyle durma, kapıyı aç! Aç şunu çabuk!
Hop.
Ah!
Oh. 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 Hı? Hı? Hop. Oh. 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 Süpermen geliyor! Oh! Oh Süpermen! Oh Süpermen! Hı? Anne anne! Hı? Oh! Süpermen! Ah!
Merhaba.
Hop hop, hemen uçmalıyım. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Hop. Olamaz. Çabuk Süpermen'in son marifetini gösterelim.
Ah.
Ah! Olamaz. Ha, anladım, dans.
Dans edelim, ne de olsa havaya uçacağız.
<laughs>
Ona mikrofondan seslen.
Acele et Jackie, burası havaya uçacak.
He? Havaya mı uçacak? Ne? Yani 20 dakika geçti mi?
Buradan hemen çıkmalıyız. Eyza düğmeye bastı.
Buradan çıkış yok. Ama eğer şu rüzgar tarafından atılırsak bir şansımız olabilir.
Bir rüzgar ha? Bunun tarafından mı atılacağız?
Evet öyle. Bak buranın en zayıf noktası bu rüzgarın gücüdür.
Evet, rüzgarın gücü.
Aşağı iniyor Moko, yardım et.
Hop. Tamam.
Jackie, işte istediğin düğme. Adolf bizimle gelmeyi reddediyor.
Hayır, sizinle gelmiyorum. Benim 40 yıl önce ölmem gerekiyordu. Arkadaşlarımla kalmak istiyorum. Yerim burası benim. Hoşça kalın ve bol şanslar.
O kalmak istiyor ama biz çıkacaksak harekete geçmeliyiz.
Tamam, siz üçünüz ipleri alın, ben kapıyı kapatacağım.
Şimdi başlıyoruz. Mekanizma harekete geçti. Birkaç dakika içinde patlama olur. Kendinize iyi bakın çocuklar.
İşte.
Aa, acele et, düğmeyi al.
Hey, bunun hepsini mi götüreceksin?
Ne yapayım?
Elza, bunları da mı alacağız?
Elbette bunlar bizim hakkımız.
Aa, altınlarım!
Hayır, altınları boş ver.
Aa!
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 Oo! Oo!
Şimdi.
Aa! Oo! Oo! Ah! Oh! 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 Evet. Altınları bırak. Ah!
Hadi.
Oh! Oh!
Ah! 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 Gel bakalım, kurtuldun. Gidip hemen diğerlerini bulmalıyız. Çabuk! Koşun, birazdan her şey havaya uçacak.
Ah. Ah. Bütün altınlar gitti.
E ne olmuş yani? En azından hala yaşıyoruz. Hop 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 hop. Ha?
Ha? Aa. Bir teselli ödülü.
<laughs> Ah.
Aa, yine karşılaştık işte. Kader sizi bize getirdi.
İşte istediğiniz altın. Belki size şans getirir.
Altını isteyen kim ki? Biz su istiyoruz.
Ah, su. İşte, eğer kaldıysa bitirebilirsiniz.
Aa! Çekil.
Bu neyi istediğimizi ya da ihtiyaç duyduğumuzu gösteriyor.
Ah. Da.
Daha önce hiç su için kavga eden birilerini görmemiştim.
Ah, su. Su. Su, biz su istiyoruz.
Birlikte aramayı öneriyorum. Çünkü buradaki uzman sensin canım.
Bir fikrim var. Şu kum tepesinin ardında su olmalı. Hadi gidip bakalım.
Emin misin?
Neden şunun arkasına bakmıyoruz? Fazla uzak değil.
Hayır, çöl uzmanımıza kulak vermeliyiz.
Bir sürü kum tepesi açtık. Su nerede?
Bir dahaki kum tepesinin ardında.
Emin misin?
Elbette o bir çöl uzmanı. Belki o kum tepesinin ardında bir yüzme havuzu bile vardır.
Dediğim gibi her çölde bir su kaynağı olur. Yapmayın. Fazla uzak olamaz.
Haklısın canım.